Merhaba dostlar. Kırklareli'den herkese sevgiler. Balıklarımı şimdi sudan çıkarttım. Salmaya başlayacağım biraz sonra balıkları. Sizlerle beraber salalım balıklarımızı. Daha fazla karada durmasınlar. Boyut olarak ölçeceğim balıkları. Birkaç tanesi güzel. Hemen boyutlarına bakalım bu birkaç tanesinin. Şu sazanımıza baktığımız zaman şöyle kırk iki kırk üç santim. Şu aynalımıza bakalım. Tam kırk santim. Şu aynalımıza bakalım. Tam kırk santim. Gördüğünüz gibi balıklarımız güzel. Bunlar zaten biraz küçük anladığım kadarıyla. Ölçmeden aldığım için hemen küçükten başlayalım. Zorlanmasın küçükler. Ama nasıl küçük bu arkadaş anlamadım ki ben. Küçük ama takoz gibi maşallah. Hadi bakalım. Gitti, yolun açık olsun. Hadi bakalım aslanım. Evet, o gitti. Sıradakine gelelim. Sıradaki küçüğümüze gelelim. Yani bunlar küçük değil. Bunlar da otuz dokuz kırk santim de ölçmeden aldığım için. Hop. Dikkat et. Dikkat et yavrum. Benim dikkat etmem lazım aslında. Hafif bir düşme yaşadık. Hadi bakalım. İyi, çok güzel. Gayet sağlıklı. O da gidiyor. Şu kirli aynalımızı temizleyelim. Suyun kenarında gördüğünüz gibi maşallah var yani, ayakkabımla ölçersek ayağımda çizme var. kırk dört numara. <laughs> kırk üç kırk dört santim balığımızda maşallah var. Üzerinde temizleyelim kıyıda. Evet. Bu tarafını da temizleyelim. Sonra serbest bırakmak için seni biraz derine götürelim. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Haydi bakalım. Yolun açık olsun. Sıradaki aynalımızı salalım. Oh maşallah maşallah. Balıklar çok güzel bugün. Çok besililer. Buradan giderken biraz da bak. Hadi bakalım. Delikanlı. Yolun açık olsun. Hadi bakayım. Git. Çok güzel. Evet. Pullumuza geldi sıra. Maşallah var. Bu, bu pullumuzun ağırlığına bakmak istiyorum. Kantarımızla hemen balığımızın ağırlığını bir alalım. Merak ettim.
bir kilo dört yüz yetmiş gram. Gayet güzel bir pullu sazan. kırk dört santim boyunda. Dostlar. Gayet güzel bir pullu sazan. Şimdi onu da serbest bırakalım. Gördüğünüz gibi avucuma sığmıyor. Çok kocaman maşallah. Güzel beslenmiş. Gel bakalım. Seni de serbest bırakalım. Hadi bakalım. Delikanlı. Yolun açık olsun. Daha da büyü. Öyle gel. Gel bakalım. Şöyle derinlere salayım seni de. Hadi bana doğru gelme. Bu tarafa git, bu tarafa. Heh. Heh. Aferin. Ben Altan Apak. Hepinize sevgiler.